Ömer'in ölümcül tehlike altında olduğu bu bölümde, Şevvallerin kapısını çalan beklenmedik bir isim, Yılmaz ailesini büyük bir şaşkınlığa uğratıyor. Bu durum, dizinin merak uyandıran sahnelerinden biri olarak öne çıkıyor. Kulüpte yaşanan Fatma ve Şengül arasındaki tartışma, izleyicileri ekran başına kilitliyor. Bu tartışma, Yaman için sabrının son damlası oluyor ve dizideki gelişmelerin seyrini değiştiriyor. Eren, kuzenleri ve arkadaşlarıyla birlikte Burak müdürü okuldaki işine geri döndürmek için harekete geçiyorlar. Bu mücadele dizinin heyecan dolu anlarından birini oluşturuyor. Elif'in gönlünü kazanmaya çalışan Oğulcan, romantik girişimlerine aralıksız devam ediyor. Bu romantik anlar dizinin duygusal yönünü güçlendiriyor. Süreyya ile Yaman ilişkileriyle ilgili önemli bir adım atıyorlar. Bu adım Akif'in de dikkatini çekiyor ve dizideki olayların akışını etkiliyor. Fatma ve Oğulcan, sokakta buldukları koltuğu evlerine getirdiklerinde beklenmedik ve şok edici bir durumla karşılaşıyorlar. Bu an dizideki sürpriz gelişmelerden biri olarak dikkat çekiyor.